Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Akses.
Ben Mokuko. Oh yeah.
Bugün lan ben bunu binerim. Ha, kilitliymiş. Bugün raid videosu yapıyoruz.
Aa bir de ki.
Aa, tank da mı kilitli lan acaba?
Abi. Kardeşim selamünaleyküm. Ne haber, nasılsın, ben de?
Bugün raid videosu yapıyoruz. Çılgın.
Kardeşim selamünaleyküm.
Ee, burada bir base varmış.
Ne haber, nasılsın? Oğlum biz bunları nasıl patlatacağız?
Şurada bir A P... Kanka dur dur, onu düşüneceğiz. Burada bir A P C var. Ay hapşuracağım, dur.
Ay hapşuracağım ayol. Aha.
Burada bir A P C var. Burada bir tank var. Üstünde helikopter var. İçeride de locker olduğunu söylüyor arkadaş.
Kardeşim bir şey diyeceğim.
Hı.
Buradaki tankın üstü açık.
Yani.
Kardeş üstü açık. Gel şuradan bir yol çizek atlayıp üstüne. Diyeceğim de oğlum bir boka yaramaz bir oyunun yeni kitle şeyi geldi.
Kanka iyi şey. Belki maldır, kitlememiştir. Helikopter kitlemiştir ama belki onu kitlememiştir. Ben bunu niye koyayım? Gel baba. Baba. Hoba! Yetişemedik. <laughs> Top olduk. Bir tane dressing basalım. Bir tane daha ağaç kessene benim için. bir, iki, üç, dört, beş. Yusuf. Aşkım.
Ne acı.
Bir tane daha ağaç kessene.
Öyle bir yanlış anladım. Yap. Abi hala daha dolmamış. Bu ne? Abi bir saat geçti bak, bir saat geçti. Dizinin daha dolma şeyi üç, üç santim falan ileri şey yaptı. Aha çıkıyoruz. Hmm.
Aa, düştüm.
Değildi, ben çıktım.
Ona sakın benden önce binme. Bineceksen de.
Yani ya, bini, bilinmiyor ki.
Vallahi kitlemiş mi yapsak?
Ben bunu C dörtten patlatırım kanka, hiç sıkıntı yok. Hiç, oh kafa rahat.
C dördü geç. C dördü geç, biz onu alırız. Anahtar nerede spawn oluyor?
Mesela. E, anahtarı nereden buldun işte? İstek attım diyor yani.
Kanka Engineer'da vardır belki. Asiktir.
Anahtar yapabilir miyiz lan acaba?
Adam gelmemiş.
Aha Moko neredesin sen ya, sıkıldım kimsem yok diyor.
Adam cidden tankı kapamış lan. Dur dur dur. Ben burada hard şey yaparım.
Mal tabii kapayacak.
Ben buradan hard şey yaparım. Bir şey yaparım.
Ne bas.
Bak şimdi şuradan şuraya atladım mı? Cam atlayamadım. Heh. Buradan buraya atladım mı?
Ben burada farklı.
Merhaba.
Merhaba.
Hello.
Merhaba.
Ne haber?
Buradan da
İyi sen.
Ben deyim sağ ol.
buraya atlayamam. Kanka şimdi ne yapıyoruz? Onları alıyoruz. Gidelim bir anahtar bulak. Veya yapılıyorsa yapak kardeş.
Leri. Kankacığım.
He.
Bak şimdi. Biz bunların tankını ele geçirdik ama anahtarımız yok. Adam kilitlemiş tankı. Ne bok yiyeceğiz? Bize taktik ver.
Anahtar nereden çıkıyor lan?
Bilemiyorum. Bilmiyorum ki yapılıyor galiba.
Tamam, birazcık araştırma time yapalım o zaman. Sonra geri gelelim.
Abi arkamdan öldüm.
İşte o. Yani evleri bastığında. Onlar kuru evleri.
Bu mu?
Brickler.
Adam arkamda oyunuma girdi. Arkamda oyuna girdi çocuk.
Evin sahibi mi?
Ben Montague'nin oraya gireceğim.
Evin sahibi mi? Evin sahibi mi?
Evet.
Kapının üstünde, kapısının
Kardeş adamlar
Yok.
önünde beklerim.
tıpatıp aynıyız ha.
Evin sahibi değil.
Kapısının önünde beklerim.
Tıpatıp aynıyız.
Home çekecek, kapısının önünde beklerim.
<laughs> Kardeş oğlum çekilmiyor. Git mal itemlerimi tut diyor. Git al adamı.
Yani şey yapacak.
Aptal o.
Ne? Seni mi öldürdü?
Bildiğin ya. Evet beni öldürdü.
Yavşak, ben de o sensin diye hiç şey yapmadım. Önüne ateş ettim, önündeki zombilere ateş ettim. Ya senin kafanı sikeyim ben.
Aptal olur. Bir şey diyeceğim. Nereye? Ben Alberto'ndayım. Gel beni al. Neredesin sen?
Ben çok gizli yerdeyim.
Neredesin?
O kadar gizli ki ben bile bilmiyorum.
Ya Holman'da mısın? Holman'da mısın?
Hayır.
Holman'da mısın? Tamam. Şeydesin. Ee, şeyde. Mağara.
Bekle evin kapısını bıraktım.
Mağara.
Kapı mağara değil, mağara değil.
Mağaradasın. Mağarada. Mağaradasın.
Bekle denetim içindeyim.
Ne?
Çiftliğin yanındayım bir tane. Bir tane çiftliğin yanındayım. Ya şeydeyim ben ya. King King Kampın oradayım.
Salak mısın oğlum?
Ne yaptım? Ha kapım açık eyvah.
Orada nere?
Ne girecek millet?
Bir dakika oğlum bir dakika. O, o benim adam değildi, beni öldüren.
Biliyorum, o başkasıydı.
With Friends'ti beni. O değil, tıpatıp aynıydı adamla. Onun da ağzında şey şınar şoker miydi neydi onun?
Of, kafasına koydum.
Bak nere sen şu an yeşil bir araba görebiliyor musun?
Hayır. Ben şu an King Kamp'ın gideceğim.
Oğlum ora nereye?
Ya şey ben şu an Montoya'ya gideceğim. Bir tane kamp yok mu öyle?
Ha.
Çiftlikle kamp yan yana.
Tamam tamam. Şey ya önceden orada skorpiyon vardır falan.
Tahta köprü. Aynen.
Onu neden kaldırdılar lan? Ben çiftlik kötü olmuş oraya. Skorpiyon daha iyiydi. Şimdi. Yusuf.
Adam sağımda büyük ihtimalle ama ben sağımda olduğunu çaktırmayacağım. Hasiktir, üstüme geldi, korktum ya başka bir adam.
Aa, ne yapıyorsun lan zenci? Öldüren mi seni? Tamam hadi görüşürüz. Ok varmış alayım bari. Çanta var mı? Ok ok çanta buldum.
Kanka ne çantası? Aha öldürdü.
Amına bile koydum oğlum, bu kim ya?
Daypek.
Oha oğlum ben level pack var. Geldim arabayla. Bu ne lan? Kardeş senin base'in beyaz bir base. Tamam mı? Bir
Kanka bunun el bombası
Hayır o
tane şey var.
explosive var.
değil o değil.
Yürüyün giriyoruz oğlum.
O değil o değil. O şey. Ya, iç boş o base'in. Ben beyaz tatlı ama beyaz tatlı.
Aha bak beni öldürdü, oyundan çıktı ibne. İki.
Şey oldu. Tahrik oldu.
Ya oğlum belki yeni full karakteri vardır, ondan girebilir bak.
Belki de.
Kanka hadi şuradan girek.
Sıkıntı yok, ben bunu pat.
Şuradan girek.
Aynen tam oradan girmen lazım. Tam buradan.
Patlıyorum C dördü.
Koy koy, locker'lar var. Oo.
Ortaya koy, iki taraf patlasın ama.
Kütür.
Aha vallahi adam detonatörü de çekti.
Hayır hayır öyle değil. Allah ekber.
Vallahi. Patladı anasını satayım.
Evet işte.
Bu ne?
Aa, en önemlisi burada.
Aa suyu ver. Suyu ver.
En önemlisi burada ona göre.
Ben burada kaldım. <laughs>
Koyuyorum daha var.
Kardeşim biri buraya
Araya klimit var hala.
What the fuck? Biliyorum o bayrağın nerede olduğunu gördüm.
Hala şey.
Bayrağın nerede olduğunu gördüm. Bak şimdi. Burada bayrak. Abi.
Şey nereye patlatıyorum? Aa buraya şey yapmışlar. Baklı merdiven yapmışlar. Girelim mi?
Aynen.
Onu biz koyduk az önce.
Yukarı çıktım lan.
Oğlum girince yukarı çıkıyor her türlü. Abi. Yuh. Lan bok çuvalı gibi yukarı fırlatıyor.
Ruski.
Çok zevkli lan.
Ben C dördü patlatayım. Şeyleri, locker'ları patlatayım mı?
Asiktir. Öldüm zannettim lan.
Aynen aynen. Tam şuraya, tam şuraya. Veya şuraya koy, ikisini de bulsun.
Bak şunun arkasına koydum.
Aynen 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 aynen.
Şeyle pat.
Çok zeki ya valla.
Kaç geriye?
Beyin akıyor adeta.
Patlatıyorum.
Dur. Dur.
Patlat.
Ö- öldüm zannettim.
Oo shit.
Bu kadar mı? Hayır sen aşağıda.
Oha.
Aha, high kalibre var valla. Hop alırım.
Abi o M dört A bir salsanıza ya. Abi tavuk sen ne ya? Tamam bırak onun, çocuğun zevki vardır belki. Niye vuruyor çocuğu?
Ben şey yapayım ya. Tam şöyle C dört koyuyorum. Tam kesiştiği nokta.
Her türlü patlatın.
Kaçın.
Kaç.
Kaç ben öldür.
E, artık gel de şunu çek ama videosunu. Ee, biz oraya, sen orayı kırdın.
Ya yolda kır.
He, aferin sana.
O siktir Yusuf.
Hayır hayır. Yuh burada ananı.
Bizim taktiği kullanmış. Vallahi bizim taktiği kullanmış.
İbne. İbneyi gördün mü?
Abi koş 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 soluyorum bombayı. Amına
Vallahi.
Abi nice raid videosu is coming. Bu valla bizi izlemiş, bizim taktiği kullanmış galiba.
Amına göğüse çıktım.
He he oradaki merdivenden çıkıyor. Lan vurma manyak. <laughs> Zaten aman o skill vermiş.
Dur dur.
yirmi canım gitti öküz.
Fullendim her şey. Salıyorum ben bombayı.
Patlat. Ben saklandım. Dur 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 dur.
Emre adamlar
Ben de.
Bekle, patlatma.
bizim taklidi yapıyor lan.
Bekle.
Dur bakayım.
Kanka tam ortaya koy. Tam ortaya koy.
Ya. Çünkü orada ortaya koyarsa kaçmandı.
Ver ben koyayım. Ver ben koyayım.
Ah.
Ben koymak istiyorum.
Al da sen patlat.
Thank you
Al bunu da.
Of. Alamıyorum, yerim yok. Aldım.
Oğlum ya benim de tüm envanterim doldu. Bir bok alamayacağım orada.
Beyler geliyor. Hazır mısınız beyler? Boom.
Hadi go.
Aduket. Uuu sıçtı.
Hot siktir.
Boom boom
Kim bu?
Bu M dört benim ablayım.
boom. C dört çıktı vallahi. Detonatör de çıktı.
Kardeş easy kappa pride. Easy kappa pride.
Uuu.
Kardeş valla
Boşladım.
Abi paintball şeyi var.
valla boy.
Şarjörü var.
Evet aldım.
Boş.
Araba geldi.
Adam geliyor. A T V ile.
Araba geldi.
Çılgın.
A T V time.
Kalk.
Seni vurdum mu?
Aa bana vurdu.
Seni mi vurdum ben?
Kapat.
Kafamı geçirdi bir tane.
Pardon.
Lan lan
Kaçıyor.
Kafa attım lan bir tane, vurdu onu.
evi patlatıyorlar. Evi koruyun.
Patladı.
Evi patlatıyorlar diyor.
Evi koruyun.
Evi patlatıyorlar.
Kardeş. Allah Allah bana sıkıyorlar.
Oha!
Bana sıkıyorlar.
Oha tim çekti.
İki tane adam var. Vallahi iki tane adam var yukarıda.
Abi vuramadım. Oradalar.
Gördün mü, mermi yok işte.
Abi vuramadım vuramadım.
Götüm götüm. Bir tane şey var, crossbow var, crossbow indirim. Nerede?
Abi ben bir
<laughs> İkisi de down.
Helal. İkili combo savaştırdı. Kim neyi var? Kanka M dört A bir falan varsa salsana mermisini.
O değil. otuz mermi sıktım. Şey otuz mermim kaldı.
Salsana.
Abi anahtarı var, ananı sikeyim.
Harbiden mi lan?
Ciddi misin?
Bulunuyor galiba. Çünkü adam mekaniğe girmiş bak. Vuruyorlar. Aynen mekanikten bulunuyor. Götüm götüm.
<laughs> Salak ya.
Patlat patlat.
Değil mi şunu?
A ana base'i patlat oğlum. O şu küçükte ne varmış dur.
Yalnız
Ana bey.
Oğlum sen ne diyorsun lan?
bizi duyuyorlar biliyorsun değil mi?
Evet.
Gelin.
Sen ne diyorsun sen?
Gençler bu eve girmeleri imkansız.
Evet.
Oğlum sen ne diyorsun
Vallahi.
Bye.
lan? Sen ne diyorsun lan?
Bu eve giremezler. Geliyor lan.
Svaceis geldi ulan.
Uç ağzını.
Oha beni öldürdü Mokoko.
Abi kanka kusura bakma. Niye öyle?
Geliyorum geliyorum. Yakınım yakınım.
Abi. Ana yerdeyim.
Ben gidiyordum o değil de. Biri yukarıdan başka bir şeyle sıkıyordu. Kanka buraya gelebilecek misin hemen? Yusuf bir daha var yukarıda tüfekle.
Biliyorum.
Abi
İki kişi var.
Ben koştum.
arkadakini indirin. Bakın saklanıyor abi.
Yakınım ben bayağı. Gelirim.
Aldım.
Tamam ev bizim.
Yatışta yakın da.
Nereye, nereden geleceksin?
Ev kira.
Ben şeydeyim.
Buralar.
Ee, baş, ee, çiftlik tarafı. İlk tane çiftlik var ya.
He.
Abi roket mermileri var.
Karşı karşı.
Abi roket mermileri var.
Ben bayağı yakınım. Geliyorum geliyorum merak etmeyin.
Abi el bombalarına bak.
Bekliyoruz hadi.
Çik sokuş ibne.
Ben, ben zaten skill'ler full ya, koşuyorumdur buradan.
E uçuyorsun amına.
Ya.
Kanka kusura bakma ya. Ben adam önümdeydi. Ben ona sıkacaktım.
Yok yok benim hatam.
Sonra da sıkmak itince vallahi kusura bakma reis. Bir de üçlü ya.
Ben mermi yok gidiyorum senin testereyle.
O da sniper dolu. Abi hepsi şarjörü var, süper.
Ben şey yapıyorum. Etrafa bakıyorum kanka gel sen.
Baskın yedik kardeş. Biri Maple'a sıkı.
E,
Gördüm gördüm gördüm.
İleri sıkıyorsunuz.
Abi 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 vurdu beni. Vallahi vurdu, ölüyorum.
İki kişiler.
Şaplak alsam arkadan arkadan.
Kardeşim
Ben şu an geldim.
oğlum benim lagım var.
Dur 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 dur.
Abi. Hah, alamadım. Kanımdan ölüyorum. Abi.
Bir çık yanımdan, ben göremiyorum adamları buradan sen böyle yanımda olunca.
Ya Timber nerede benim Timber'ım? Çekil çekil çekil. Al şunu.
Ben geliyorum şu an sarım kaldı. Aa
Adam saber tut.
Ben
dur adam arkadan adam şaplaklayacağım adam şaplaklayacağım.
Adam spor çatla ateş etti anasını satayım.
Dur şaplak adam şaplaklayacağım. E ne nemci? Dur öldürüyor.
Öldüm kardeş ben. Ben öldüm kardeş. Adam dibime girmiş. Fark etmedim bile.
O siktir. Ama uzam ben eve gideceğim.
kardeşim bir şey diyeceğim bir dakika. Eve git tamam mı? Senin evin nerede? Bana özelden yapsana, oraya geleyim.
Ha şey Kingston Cabron'u biliyor musun? Oraya sana ben sana silah alırım. Ne istiyorsun sen? Mapstrak alayım mı sana?
Al. Beş lira al.
İki tane var alırım. Aksesuarda belki pompalı var da pompalı. Ok da var.
Aha. Burası aldım.
Şey, evdeyim ben. Bir şey alayım.
Araba var mı evde?
Yok
Araba var mı evde?
Araba
Adamı evin içinde uçurdum anasını satayım. Daha ne yapayım?
Charger karşıladı.
Kaldır ellerini öyle kalk.
Gerizekalı yap.
Sakın item alma. İtem aldığını gördüğüm an
Bekle
Lan benim evde ne
kafa.
ben sonra kapıyorum.
itemler varmış böyle, ben bile bilmiyordum.
Evet. Ben de bilmiyorum.
Yok ya, ne alacağım?
Abi Zübeyir adamı uçurdu.
Ev benim kardeş.
Benim timber'ımı al.
Mermi de aldım ben ha.
Ne yapayım? E, elime ilk o geldi.
Benim timber'ımı al.
Ne yapayım? Yani almayayım mı? Adamları öldürmeyeyim mi? Onu mu diyorsun?
Öldürme ulan. Öldürme ulan.
Adam dedi ki benim itim, evimde ne item varmış amına koyayım dedi. Dedim vallahi kanka ben de bilmiyordum.
Şimdi ee, çalılara tuzak varmış. Adam şaplakıyordu. Çalıya girdim öldüm sonra.
Gel. Gel.
Kardeş ciddi misin?
Adam beni görmedi lan. Yarım saat yanından izledim adamı, gel gel dedim.
Gördüm yok.
Gel.
Oha itemlere bak.
Kanka şuraya koydum tamam mı? Bak şu kapının olduğu yeri görüyor musun? C dördü şuraya koydum. Bir uçurdum. Adam buradan bir uçmuş böyle şöyle sağ tarafa doğru şuradan şöyle yapıştı şuraya.
<laughs> Biri geldi.
Ev bizim baba ya. Tamam lazım.
Ee, bizim birader ev kira. Ha, yapıyor.
Ee, bu sefer sonu sen yap ya. Hiç son yapasım gelmedi.
Kim, ben mi yapayım?
Ha.
Ha, Lerias yapsın.
Hayır sen yap.
Yap ulan.
Benim sana.
Ha sen yap yap hadi.
Peki görüşürüz. Bay bay de.
İzlediğiniz için teşekkürler. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.